Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nazif. Bugün sizlerle beraber Tabs Component yapacağız. Ee, hemen başlayalım. Ben komponentimi burada oluşturdum. Şu an içerisi boş. Bunu ana sayfamda çağırdım. Ee, yukarıda da tablerimin bulunduğu bir array var. Bu array'de işte title, value, icon ve disabled alanı var. Ee, bunu tabs olarak komponentime props geçiyorum. Daha sonra komponentime geliyorum ve props define props ee, tabs gelecek. Type'ı ne zaman? Type'ı array olacak. Default boş bir array olacak ve required true olacak diyorum. Tamam. Şu an baktığımızda hiçbir şey yok. Devam ediyorum. Tabs dedim. Daha sonra burada e, tabs header'ım olacak. Bunun içerisinde de tab'lerim olacak. Şöyle yapalım. Şimdi geliyorum. Bunu for'la dönüyorum. Tab index in tabs. Şöyle key'ini de verelim. Ne oldu? Bozdum. Hı. Key'ini de verelim. Index diyelim. Tamam. Şimdi benim e, tab'imin içerisinde ikon var. Şöyle yapabilirim. Tab nokta icon span içerisinde de title'ını yazdırayım. Tamam. Şimdi geldim sayfayı yenilediğim zaman bunlar bu şekilde. Hemen biraz stil verelim. Buna display flex diyorum. Tab'lerim yan yan yana gelmesi için. Ee, ben istiyorum ki burada mesela kaç tane var? beş tane tab'im var. Bunların hepsi eşit uzunlukta olsun. Geliyorum tab'e flex diyorum. Ve hepsi eşit uzunlukta oluyor. İkonların yukarıda, title'ların aşağıda gözükmesini istediğim için yine flex verip flex direction column verebilirim. Ee, tamam. Row gap vereyim. beş rem. İkonlarla e, title'ların arası sıfır nokta beş rem açılsın diye. Şöyle yapalım. Height diyelim. elli piksel vereyim. Flex vermiştim. Dikeyde ve yatayda ortalanması için Align Item Center ve Justify Content Center verelim. Tamam. Şöyle hafif bir grilik background verebilirim. Ben buraya niye iki kere basıyorum?
Şunu sileyim. Tamam. Şimdi üzerine geldiği zaman fare gözükmesini istediğim için cursor pointer veriyorum. Bu da güzel. Aralarına çizgi at atmak istiyorum. Bunun için demem gereken şey kendisinden sonra gelen tablerde border left bir piksel solid dolar D D D şey D D D diyebilirim. Şöyle ince bir border oldu. Bunu biraz kalınlaştırabilirim aslında. Tamam. Bu benim işimi görür şimdilik. Ve hover olduğu zaman da biraz rengi koyu olsun. Tamamdır. Geldim. Üzerine geldiğim zaman bayağı koyu. Fazla koyu olmuş. Border renginde yapalım. Bir de ufak bir animasyon verelim şöyle. Transition all ease diyelim. Tamam. Şimdi JavaScript kısmına geliyorum. Diyorum ki const active tab diyorum. Bunun default değeri props'un içerisindeki tabs'in içerisindeki sıfırıncı elemanın value'su. Tamam. Hatta şurada bir yazdıralım. Header active tab diyorum. Gördüğünüz gibi home'un aktif olduğunu görüyoruz. Şimdi tab'e geldim. Class dedim. Active class'ını ver. Eğer ki tab'in value'su eşit eşitse active tab'e. Şu an burada herhangi bir değişiklik olmayacak ama H T M L'ine baktığımız zaman ana sayfada ekstra bir class var. Active class'ı var. Hemen bunun için de biraz stil tanımlayalım. Space bastım, şey bastım. Hı. Background color üç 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 olsun. Yazı rengi de F F F olsun. Tamam. Bizim işimizi görür şimdilik. Ee, şu an tıkladığım zaman herhangi bir aksiyon yok. Bununla alakalı şöyle bir şey yapabiliriz. Derim ki tab'e click attığım zaman e, active tab değerini tab nokta value ile değiştir. Tıkladığım zaman tab'im değişmiş oluyor. Güzel. E, tabs header'dan sonra şöyle tabs content diyelim ve içine slot atalım. Bu slotun name'i content olsun ve şöyle bir active Değeri geçelim. Bu da yukarıdaki active tab'ten geliyor. Şu an burada slot kullandık. Herhangi bir değişiklik görmeyeceğiz burada. Komponent aslında bu kadar. Bunun üstüne çıktığımız zaman komponentin içerisine geliyoruz. Temp diyorum. Ee, hatta önce şöyle yapayım. V slot diyeyim. Kom şey, slotumun adı neydi? Content. Content diyorum. Bu bana obje içerisinde active dönüyor. Yani şuradaki active key'ine şu şekilde erişebiliyorum. Geldim. Active yazdırdım. Şu an sekmelerim değiştikçe oradaki active key'nin değeri de değişiyor. Ben artık buna göre işlem yapabilirim. Mesela şöyle. Ee, derim ki temp view active eşit eşitse home'a p ana sayfa sekmesi diyeyim. Hatta bunları karıştırmamak için şöyle yapıyorum ben genelde. Tamam. Bunu aldım, kopyaladım. Hangi sekmelerim vardı? Games, Movies. <laughs> Bu şey olmaz. Şöyle olacak. Home, Games, oyunlar sekmesi, Movies, filmler sekmesi. Bakayım böyle bir şey var mıydı? Evet var. Müzikler sekmesi. Şunu alayım. Ve kitaplar sekmesi. Şu an ana sayfa sekmesindeyiz. Oyunlar, işte filmler, müzikler, kitaplar. Tab komponenti bu şekilde. Bazen şöyle bir durum olabiliyor. Default olarak atıyorum. Ben oyunlar sekmesini, hani sayfayı yenileyim. Default olarak oyunlar sekmesinin açık olmasını istiyorum. Bunun için şöyle bir şey yapabiliriz. Hatta şuradaki slotu kaldırayım. Şöyle diyez koyup kısaltmasını yazabiliriz. Tabs'e ekstradan bir active diye props geçeriz ve burada hangi sekmenin açık olmasını istiyorsak onu yapı yazabiliriz. Movies diyeyim. Daha sonra bunu buradan alacağımı söylüyorum. Bana active diye bir key gelecek. Type'ı string olacak.
Default'ta bir şey atamam ya da default'ta null atayım. Default'ta boş gelecek. O zaman ben burada bunu kullanmam da veya şöyle yaparım. Bunu mecburen kullanırım. Props nokta active varsa active kullan. Yoksa gelen listenin içerisinden ilk elemanı açık tut demiş olurum. Şu an sayfayı yenilediğim zaman gördüğünüz gibi default olarak filmler sekmesi açık geliyor. Mesela ben burada aktif olarak oyunlar deseydim, oyunlar sekmesi default olarak açık gelecekti. Mükemmel. Ee, şöyle bir şey yapalım. Mesela burada disable true false olayları var. Buna bakalım. Click olduğu zaman şöyle click handler diye bir fonksiyonum olsun. Ve ben buraya şu an tıklanan tab'ı göndereyim. Const click handler ve tab diyeyim. Tamam. Şu an konsola yazdırdığım zaman bu tab'ı görürüz. Ben tabii şurayı göremedim. Kamera kalıyor orada. Tıkladığım zaman hangi sekmeye tıkladıysam onun bana bilgileri dönüyor. Önce bir bakarım. Derim ki if tab nokta disabled varsa return, hiçbir şey yapmadan direkt return ederim ve bu sayede alt satırın çalışması alt satırın çalışmamasını sağlarım. Eğer ki disabled yoksa, yani true değilse e, active tab value derim, tab nokta value derim. Mesela buna tıkladığım zaman ana sayfaya gidebiliyorum, filmlere gidebiliyorum. Ama mesela gördüğünüz gibi müziklere gidemiyorum. Kitaplara gidebiliyorum. Çünkü müziklerde biz demişiz ki bu sekmeye tıklanabilir olmasın. Yani disable olsun. Buna şöyle bir stil tanımlaması yapabiliriz. Mesela tab'de class'larımız burada. Disabled derim. Tab nokta disabled varsa hemen şu müziklerin tabına baktığım zaman burada disabled class'ım var. Derim ki nokta disabled ise şöyle sanki şeymiş gibi, ne denir tam bilmiyorum. Yazının üzerine hani çizikli yaparım. Hatta kötü olacak ama şöyle opacity de verebiliriz onu. İyice böyle silik durur. Zaten tıklandığı zaman da bu sekme açılmaz. Ee, Tabs componenti bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.